Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizle Skywars oynuyoruz. Yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Tolga ile Skywars videosu çekiyoruz. Videonun gelmemesi nedeni biliyorsunuz bomba patladı yine. Başımız sağ olsun. O yüzden
Aynen.
video çekemedim. Eğlenemezdim çünkü. Kaptanlar o yüzden. Her neyse.
Ya.
Bu arada bu Tolga ile ilk video. Kendisi arkadaşım da çok yakından. Bu video şöyle bir 5 like gelirse güzel olur. Sadece 5 like istiyorum.
Ne 5 like'ı?
10 like. Daha yeni kurulduk.
10 like. <laughs>
Hemen yanına geleyim. Neredesin kanka? Normalde Lifebot'ta tim olmak yasak da. Neyse. Kanka o sen misin la iş?
Biz arkadaşız.
Ya,
Ben içerideyim.
bir yukarı çıksana, o sen misin?
Bekle.
Ben de bir blok alayım.
Hop.
Bakayım sen.
Allah. Kerem.
Efendim.
Arılı bölümde misin?
Aha.
Sarı. Helal.
Evet, sen bölümdeyim.
Kanka neredesin?
O sen misin? Bak zıplıyorum şu an.
Zıplayan benim.
Tamam gördüm seni, geliyorum hemen. Bak gelen benim ha.
Hani
Bak geliyorum. Yukarı bak, yukarı bak.
aşağıdan mı yukarıdan?
Yukarı bak. Bak.
Aha keko.
Dur. Şöyle. Kanka bana.
Kerem.
Heh.
Kanka ben blok koyuyorum olmuyor.
Bilmem. Dur geliyorum ben şu an yanına. Kanka bak.
O zaman yolları sen yap.
Elimde bak ne var. <laughs> Senin de kafalığın güzel.
Oo.
Dur sana.
Aynen öyle.
Hop. Hop bakayım adam bir şey. Kanka tek ikimiz mi kaldık acaba?
<laughs>
Güzel olur ha kapışmalı ilk video. Atlasam ölür müyüm lan?
Kerem atla işte şuradan.
Aha ölmedim. Dur. Bakayım adam var mı? Kanka ne haber?
Yok.
Vurma canım az.
Dur. Kanka chest'ine malzeme bırakacağım, al. Gerek varsa. Ama hiçbiri de gerek yok.
Üst var mı chest?
Bende yok. Ama belki evde şeyde var.
Tamam.
Gel.
Ortaya yol yap.
Şuradan ineyim şöyle.
Kerem vursam ne olur?
Kanka hayır bak videodayım. Videoda olmasam. Neyse de vurma. Dur yemeğimi yiyeyim.
Kerem.
Efendim.
Bir geriye gitsene. Bak şimdi bendeki blok olmuyor.
Gel biraz gel öyle koy. Bak benim gibi şöyle. Bak şöyle.
Olmuyor, olmuyor.
Neyse. Bir şey olmaz.
Kerem.
Heh kanka. Dur önüme geçme.
Lan.
Vuruyordum. Çık arkaya gel. Heh, Allah aşkına. Vurmadım.
Ya ama.
Ah! Ah düştüm. <laughs> Atlayamadım kanka, birinci o.
Ha birinciyi.
Keşke kapışsaydık. Her neyse. Gençler hadi gel bir daha gidelim.
Geri. Aha laklı dur çıkıp gireyim.
Dur. 7 6 saniye hadi gel. Bekle.
Ya nasıl gireyim?
Yok kanka. Yeni server'ın açılmasına 6 saniye var. Seni bekliyorum hadi. Bakayım.
Girmiyor.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Kanki Tolga yaz. Bir daha çık, bir daha gir oyuna. Dur. Gençler kaldığımız yerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Duraklatıyorum, hemen geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tolga girdi, hemen gel. Girdim hadi gel. Balonlu değil mi? Oynayabilir.
2'de mi?
Haha yanındayım. Bak.
He yanımdasın. 2 metre uzağımdasın.
Sağ. Yok la evde inince yakın kanka. Bakayım.
Kerem.
Dakikayı görmüyorum. Ha efendim.
Kanka yolları sen yap. Bende blok olmuyor.
Tamam ben yaparım. Hadi başladı. Sana yarayacak, bana da yarayacak. Ha, bir şey yok. <clears throat> Burada 4 tane chest var ha, söyleyeyim.
Ben 2 tane açtım şu an.
Ben de yemeği almadım dur.
Üst katta var mı?
Üst katta var. Üst kata çık. En şeye git kanka. Pembe yer var. Pembenin kapısını aç. Yatağa bak. Yatağın orada solunda bir şey var. Ona git.
Chest.
Abi WhatsApp aynen. WhatsApp'tan mesaj geldi. İyi bir şey olmaz. Gravel olmaz. Bir de arka tarafta var chest.
Kanka arka tarafa ben gidemiyorum.
Tamam neyse. Ha, giremezsen yoktur. Girersen vardır. Bak. Bende var. Tolga'yla daha çok videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayın.
Bir bakayım.
Değil mi Tolga?
Aynen kanka.
Şunları atalım. Ama bana hep aynı şeyler mi geliyor? İkimiz mi kaldık la yine yoksa?
Kerem.
Ha kanka.
Gel.
Geliyorum. Vurmayın beni.
Ben 4 tane chest'imi de açtım.
Aferin. Ben de. Şöyle, şöyle. Gençler çarşamba günü galiba Build Battle videosu gelmişti.
<laughs>
O ilk introdan az izlendi. Ben açıkça intro fazla beğenmedim ama yine de yeni intromuz harika bence. Ama Tolga beğenmedi yeni introyu. Değil mi Tolga?
Aynen.
Şimdi.
Köpek tarzı bir şey olmuş.
Aha orada adamlar kapışıyor. Aha bir de aşağı düştü. Bir adam var kanka. Tek bir adam var.
Kerem.
Efendim.
Ortaya gidelim.
Orta. Kanka. Bak orada tek bir adam var. Gel ben. Beni takip et gel.
Tamam. Aa düştüm.
Lan.
Yalan.
Şimdi şu anda vurma. Vururum bak. Bir tane tam vurdum.
Hadi vur. Düşeceğim lan.
Bak vurma. Vurma.
Lan iki kalp.
Tam vurmuyorum hadi. Şu mesajları sil. Vurma bak dalarım ha.
Kerem.
Hadi gel. O adam devam ediyor.
Yemek yiyorum.
Kanki birazdan kapışabiliriz belki. Kılıcın var mı? Dur bakayım bekle gel. Al kanka. Bana al.
Gitti taş kılıç.
Nasıl gitti? Envanterine bak ben.
Aa burada.
Dedim sana oğlum. Ya dur çok.
Sen demeden önce baktım.
Aferin. <laughs> Neyse gel dur. Kanka.
Kartopu işliyor mu?
İşliyor. Kapışalım mı ne dersin?
Alırsın.
Bekle. Ama tamam hadi kapışacak lan. Videoda güzel olur. Çünkü adam yok.
Ya yürü git.
Adam yok kanka. Gel. 3.
Ne yapacağız şimdi?
Kapışacağız. 3. 2. Lan. <laughs> Ya Tolga. Ulan Tolga.
Öldüm.
Tolga var ya ne yaptı?
<laughs>
Ben başla demeden başladı. Kazandım mı? Hayır. Bir adam varmış. Neyse birazdan görüşmek.
Kesin düşeceğim.
Gençler bekleyin. Öbür partta, üçüncü partta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ulan var ya sen.
Bir de başlat girince.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gir gir gir. Girdim ben. Geldim.
Girdim.
Login yapamadık ya. Neyse. Aa kitim.
Nasılsın kanka?
Aha kitsiz oynayacağım gençler. Login yapamadık. Register to do his dedi az önceki. Aha YouTuber var. Biz de YouTuber'ız. Havamı atıyor. Acaba o YouTube şey nasıl yazıyor ya? Biz de yapsak. Hani neyse başladı. Az önce ne güzel. Diamond Pick.
Oo.
Bu sefer de böyle geçeceğiz. En sevdiğim map geldi ha. Bu arada bu son part gençler.
Benim de.
Hemen bu video bitsin. Hunger Games videosu çekeceğiz.
Yok kanka, Hunger Games değil. Master.
Aa aynen Master Builders. Build gelecek. Build Battle. Onu unuttum ben. Ya, hepsini çekeriz ya bugün. Neyse bugün ne gelecek? Sky ya bugün zaten cumartesi, pazar izleyeceksiniz bu Skywars videosunu. Build Battle videosunu da büyük ihtimal bugün izleyeceksiniz. Kanka yanına geliyorum. Ya da geliyor mu geleyim mi?
Ben ortaya gidiyorum.
Ortaya gitme ya.
Neden?
Kanka tam ortaya git hadi. Gel. Ben de senin tarafından geleceğim. Yoluna.
Ne iş? Adamlar dalıyor.
Sana mı?
Yo. Birbirlerine.
Dalacaklar oğlum tabii.
Onlar bizim gibi team mi? Team mi lan onlar? Oğlum.
Kanka kartopuyla diamond setliği düşüreyim mi?
Kanka tabii ki evet. Düşür düşür düşür. Kanka hadi.
Atılmıyor.
Basılı tutacaksın.
Bası tuttum da atılmadı.
Aa dur chest'e açak. Benim fazla... Aha çok güzel. Vallahi çok güzel.
Ne çıktı?
Şey Iron X. Adını unuttum. Aha al sana da çıktı. Benim baktığım chest'te kanka.
Nerede? Ha pike.
Al onu.
Kanka chest var mı?
Chest var daha ya. Kanka şu adamları alırsak güzel olur ha. Ben arkadan clean up atayım mı şunlara? Dur clean up atacağım ben.
Kanka gel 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 gel.
Gel kanka gidelim hemen. Gel. Ha, hemen.
İkimiz bot ederiz.
Alırız kanka. İnşallah. Adamı baksan kartopu falan atıyorum.
Aa, geldi adam burada.
Da da da. <gasps> Ay kenara bastım. Oğlum ya çok fail düştüm. Kanka alırsın. Dur izlemeye geliyorum bekle. Öldüm. Kanka adam kendine ses çık. Git vur kanka. Sadece dal dal. Kanka tahta kılıcı var kanka dal. Vurdu.
Aa!
Neyse gençler bir videonun daha sonuna geldik. Bu video adam kazandı ha, ikinci olun. Bu videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.